Tekrar herkese merhaba. Ben Ahmet Yılmaz. Bugünkü videomuzda sistemimizi iki bin dokuz model Ford Focus üzerinde inceleyeceğiz. Öncelikle sistemi bilmeyenler için ürünümüzü tekrar hatırlatacağım. Ürünümüz uzaktan çalıştırma sistemi ve bu sistemle beraber programlanan akıllı tanıma sistemi diye adlandırabilirim. Sistemin içeriklerinde ne var? Kısaca ondan tekrar bahsedelim. Birincisi, aracımızı tek tuşla uzaktan çalıştırabiliyoruz. Araç evimizin otoparkında ya da iş yerimizin önündeyken özellikle sıcak ve soğuk havalarda daha da işimizi kolaylaştıracak ve marşımıza uzaktan e, müdahale edebileceğimiz bir sistem barındırmaktadır. Bu sistemle beraber ikinci olarak anahtarımıza müdahale etmeden araca yaklaştığımızda aracımız kapılarını açıyor. Aynı şekilde uzaklaşınca araç kapıları, camları ve varsa sunroofunu kapatabiliyoruz. Bunları yaparken birazdan da göstereceğim gibi anahtar hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Üçüncü olarak bu araçta start stop butonu yoktu. Bu sistemin içinde start stop butonunu ekleyebiliyoruz. Bunlardan bahsetmiştik. Birazdan detaylarını göstereceğim. Detaylara geçmeden önce çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Bu sistem universal bir sistem değildir. Yani her araç için aynı sistem uygulanamayacağı için ayrı ayrı araçlarda ayrı ayrı programlar ve sistemler kullanılmaktadır. Yani her aracın çalışma prensibine göre detaylı bir şekilde projelendirilmiştir. Bu yüzden kablo kesme, parça çıkarma, ekleme işlemleri yapmadan direkt marka ve modele göre tasarlamış olduğumuz sistemleri kuruyoruz. Böylece montajı orijinal halini bozmadan tamamlamış oluyoruz. Her araç için tek tip sistemde kullanılabilir mi? Belki evet, fakat beyine direkt olarak bağdaştırmak önüne geçilmez sorunları da beraberinde getirir. Geri dönüş olmadığı için, yani universal sistemler iptal edilemeyeceği için büyük problemle karşılaşılabilir. Mesela bu sistem, tekrar söylüyorum, sadece iki bin dokuz model Ford Focus için tasarlandı ve başka bir araca uyumlu değildir. İlk olarak bu aracımızın değişmiş olan anahtarı şöyle gösteriyorum. Normal klasik anahtarımız değişti ve bu akıllı anahtarımız yerini aldı. Her markanın kendine ait anahtarlarını kullanıyoruz. Önceki videolarımızdaki Volkswagen gruplarında Golf altı, Golf yedi, Scirocco, Jetta, Passat, Hyundai i otuz, Audi A üç montajlarını Tamamladığımızda da görmüşsünüzdür ki her modelin kendi anahtarları kullanıldı. Sistem montajıyla beraber her modelin kendi anahtarına sahip oluyorsunuz. Sistemi girişten itibaren inceleyelim. Start stop butonu ekledik. Demin gösterdiğim gibi anahtar çıktı. Start stop butonu eklendi. Tabi orijinalde araçlarımızda bu buton varsa eğer doğal olarak bu butonu eklememize gerek kalmayacak. Ee, ayrıca window closer sistemi, yani akıllı cam açma kapamanın yanında e, aracın kapıları da araca yaklaştığımızda sistemimizi algılayıp kapıları açacak. Uzaklaştığımızda camları kapatıp kapıları kilitleyecek. Bu da şurada gördüğümüz bu ve arkadaki antenlerle oluyor. Bu antenler cebimizdeki bu anahtarımızı algılayıp camlara ve kapılara müdahale edecek. Araçtan inip sistemimizi inceleyelim. Evet, aracımızdan indik. Anahtarımızı cebimize koyuyoruz. Hiçbir şekilde anahtara dokunmuyoruz. Anahtar cebimde. Aracımızdan uzaklaşıyoruz. Yaklaşık beş metreden sonra kapılarımız kilitlendi ve açık olan camlarımız da hızlı bir şekilde kapanıyor. Algı süresi çok hızlı. Tekrar aracımıza yaklaşıyoruz. Kapılarımız evet açıldı. İstersek açılıp kapanma sesini iptal edebiliyoruz. Fakat e, kapıların açılıp kapandığından emin olmak için sesli uyarıyı açık konumda bıraktık. Bu şekilde daha uygun olabilir düşüncesindeyim. Araç bizi, yani anahtarımızı tanıyor ve anahtara basmadan kapılarımız otomatik olarak açıldı şu an. Gelelim uzaktan çalıştırma sistemimize. Anahtarımızı tuşa basarak kullandığımız tek nokta burası olacak. Sadece aracımızı uzaktan çalıştırmak için akıllı anahtarımızı elimize alıyoruz. Tuşa basılı tutup komutla aracımızı çalıştırıyoruz. Butonumuz burada. Basıyorum. Uyarıyı verdi. Motorumuz çalıştı. Evet, aracımızı evimizden ya da iş yerimizden çalıştırdık diyelim. Doğal olarak anahtarımız uzakta. Aracımızı uzaktan görüyor olmamız yeterli. Anahtarı şu an uzaktaymışız gibi buraya bırakıyorum. Anahtarımız burada.
Anahtarla birlikte uzaktayız ve şu an aracımız çalışıyor. Aracın yanına geldim. Motoru uzaktan çalıştırmıştık. Doğal olarak anahtarımız araç sahibinin cebinde ve kapılarımız kilitli. Anahtarımız uzakta, e, uzaktan çalıştırdık. Kapılarımız kilitli. Oldu da anahtarlarımızı kaybettik. Sistemimizle beraber iki adet anahtarımız var. Diyelim ikisi de kayboldu. Burada gördüğümüz keypad aracılığıyla şu şekilde güvenlik sistemi, şifrelediğimiz güvenlik paketimizi aktif hale getirip şifremizi girerek buradan açabiliyoruz. Ee, başkası şifreye girmeye çalışsa bile buradan atıyorum şifreyi kodladık. üç defa yanlış girildiğinde belirlediğiniz süre kadar şifre bloke oluyor. Evet, diyelim evimize geldik. Motorumuzu kapattık. Camlarımız hatta açık kalsın. Şu şekilde göstereyim. Camlar açık kaldı. Anahtarı cebime koydum. Araçtan indik. Anahtar cebimde, hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Motor kapalı. Araçtan indim, uzaklaşıyorum. Sesi duyduk. Kapılar kilitlendi. Camlarımız hızlı bir şekilde kapandı ve bu kadar. Şimdi de evimizden çıkmadan önce motoru çalıştırdık. Basıyoruz tekrar tuşumuza. Uyarımız geldi. Komutlu aracımız çalıştı. Aracımızı soğuttuk ya da ısıttık. Aracımız bizi bekliyor. Aracın yanına geldik. Kilitli olan kapılarımız bizi görünce otomatik olarak açıldı. Serin olan aracımıza bindik ve gitmeye hazırız. Bu sistemi Türkiye'nin her ilinde montajımızı yapıyoruz. İletişim bilgilerine sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Diğer araç ve modellerimizin detaylı olarak sayfamızdadır. Ayrıca diğer ürünlerimizi de incelemeniz dileğiyle. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.